Vay seve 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 zalim seve. Vay seve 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 hain seve. Hain seve. Selamünaleyküm arkadaşlar. Adaşı yok, emsali yok, amcası oğlu yok, teyzesi oğlu yok, halası oğlu yok. Ben buna yine özel, güzel, uygun bir fiyat vereceğim. Uygun veriyorum arkadaşlar, kampanya yaptım. iki bin on bir model Volvo X C altmış aracım. Birazdan vereyim fiyatını. Ne var aracımızda? Ben buna keyifle de bindim ha. Ben buna bir aydır da bineyim. Bakıyorum deyirler abi Volvo'ya kampanya, Volvo'ya kampanya dedim hadi yapayım. Arkadaşlar bir değişen dört parça boya üç bin trimer. Bu sağ sol çamurluk boyalı, arka sağ sol çamurluk boyalı, sol kapı değişme. Harici bir şey yok. Bütün bakımları serviste yapılmış. Servis kayıtlarına tek tek girdim. Bu kilometrede girmiş, bu kilometrede girmiş, hep servise girmiş. Her şey var. Gırtlak dolusu otomatik o. beş yüz on binde arkadaşlar. Volvo'ya binen bilir. Volvo'nun kilometresi bir milyonun üstüne kadar gidiyor, bana mısın demiyor. Bütün bakımları da serviste yapılmış, unutmayın. Ben bu arabaya öyle bir fiyat vereceğim. Ne teyzesi oğlu var, ne amcası oğlu var, ne halası oğlu var. Şunu şöyle bir açalım. Şurada orijinal kulaklığı bile var. Kadir Bey gelsene. Şuraya baksana arkadaşlar. Şuranın temizliğine baksana arkadaş. Ya bilmediğimi bindirmem bindirmem. İstepmeye baksana arkadaşlar. Arkadaşlar şeyi bile bu- burada var. Bak bak bak. Kulaklığı bile var. Ondan sonra arka C D çalarları, arka altı C D alıyor. Değil mi Kadir'im? altı C D birden alıyor. Ondan sonra iniyor. Arkadaşlar bu aracı sekiz yüz otuz bin lira vereceğim. sekiz yüz otuz bin lira isteyene veririk. Yani sekiz yüz otuz bin lira sen bunu almıyorsan he? Ben sekiz yüz otuz bin diyeyim. Artık alırsan almıyorsan sen bilirsin. Dört parça boya, sol kapı değişen, harici de bir şey yok. Bütün ağır bakımları hep serviste. Servis kayıtlarına ben plaka veririm, sen servis kayıtlarına girsin kardeşim. Ben G B T'sine girmişim. Eksperi bende. Ben bu arabaya gönül rahatlığıyla da bindim. Hiçbir şekilde çalışmayan hiçbir aksamı yok. Benim kendi bindiğim araçtır ki ben sulara hastayım. X C altmış iki bin on bir model. sekiz yüz otuz bin lira isteyene veririk. Almıyorsan ne? Peki.